Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, Eylül ayı size tamamıyla iletişim, eğitim, sosyal çevre, yakın arkadaşlarınız, belki yolculuklarınızla alakalı konuları getirecek. Neden? Çünkü bir ay tutulması ve bir güneş tutulması yaşayacağız. Bir de Mars'ın tabii ki Akrep Burcu'na geçişi etkisini alacaksınız. Neden? Şimdi burada baktığımız zaman ay tutulmasında yurt dışı bağlantılı işleriniz, akademik konularınız ve varsa eğer hukuki süreçleriniz gündeme gelebilir. Bu konularda bazı tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. Bazı hedeflerinizde bazı netleşmeler yaşanabilir. Uzun vadeli eğer planlarınız varsa bu konularda çok önemli kararlar alabilirsiniz. Aslında yepyeni bir yola çıkıyorsunuz sevgili yengeçler. yirmi bir Eylül'de de bir güneş tutulması yaşayacağız ve bu güneş tutulması etkisiyle beraber de yeni bir eğitim sürecine başlamak, belki bir önemli anlaşma imzalamak, yeni bir proje geliştirmek gibi aslında taze bir sayfa açmak için çok güzel etkiler alıyorsunuz. Akrep Burcu'na geçen Mars'ı düşünecek olursak burada varsa çocuklarınızla ilgili konular gündeme gelir. Eğer yoksa da hobileriniz, aşk hayatınızla ilgili oldukça hareketli, oldukça enerjinizi yükselten bir dönem geçireceksiniz. Her şey gönlünüzce ve hayırlı bir şekilde olsun.